Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Şurayı şöyle bir geçelim. Hemencecik girişimizi de yapacağız. Şuradan hop artık tekte geçiyoruz ya. Alıştık. Hemen şöyle geçelim. Bu bölüm içerisinde bir çekiliş yapacağız. 5 adet Oyuneks 50 TL çekiliş kodu vereceğim. Sadece yorumlara nokta bile yazmanız yeterli olacaktır. Bakalım bu bölüm içerisinde herhangi bir drop alabilecek miyiz? Alırsak güzel olur. Bankada 150 M paramız var. Bu parayı ne kadara taşıyacağız? Hep birlikte görelim. Bu bölüm içerisinde solo farm da atabilirim. AFK farm da atabilirim. Hiç belli olmaz. Ama güzel güzel farmlar atmaya çalışacağız bu bölüm içerisinde. Haydi bakalım bölüme geçelim. Unutmayın sadece bir tane yorum atmanız yeterli olacaktır. Yüzdemizde 69.50 falan da girdiğimizde orta odaya kadar geldik gördüğünüz gibi. Bakalım çıkışta kaç olacak? Hep birlikte görelim. Ben burada da bir tomata quick basayım da. Bölümümüze başladık. Bölümlerden keyif alıyorsanız bir beğeninizi alırım. Kanalı da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Son mobumuz düştü. Herhangi bir drop yok. Sadece bir tane skill book aldık bir önceki yaratıklardan. Güzel. Yüzdemiz 71-65 oldu. Görev de bitmek üzere. Az kaldı. Şimdi Darkness Cavern'e geçeceğim. Onu da bir aradan çıkartalım. Solo zindanları bir aradan çıkartalım. Öyle farm'a başlayacağız. Darkness Cavern de bitmek üzere. Gene bir drop'umuz yok. Gene bir drop yok. Sadece içeriden şunu aldık. Druid Staff. Bu da çok bir şey diyeceğini sanmıyorum. Zaten bakmaya bile değmez. Evet, zindanlardan sonra şu hemen Poisonous Rock'ların yanındaki Flame Rock'lara getirdim karakteri. Biraz zorlanıyor tek başına dönerken. Ama ve lakin deneyeceğiz. Bunun hemen öncesinde de bankada heavy plate'ler falan vardı. Onları bastım. Bir oradan 5M civarında bir zarardayız. Maalesef ki. Şu üzerimizdeki parayı bırakacağım. 5M'ini bankaya bırakacağım daha doğrusu. 700-800K civarında bir parayla başlıyoruz bu bölümü. Bakalım biraz kalsın, buranın droplarını falan da merak ediyorum. Zorlanıyor evet. Çok mana falan harcayacak ama ne atacak çok merak ediyorum. Buraya iki kişi olsanız çok rahat bir şekilde dönersiniz. Bir de yani Master'daki en yüksek skill'i vuruyorum şu anda ve slota yetişemiyor. Gerçekten yetişemiyor yani. Bakalım ne olacak. Evet, yaklaşık bir saat falan Flame Rock'larda farm attık. Bir saatten fazla oldu. Ondan sonra hemen Poisonous Rock boşalmış. Oraya geçtim. Şöyle üstümüzde başımızda baya baya bir çöp doldu. Onları bir satalım sizinle birlikte. Ondan sonra slota koyup devam edeceğim. Poisonous Rock'lar daha kolay kesiliyor. Çok fazla da bir masrafı yok açıkçası. Bir tane Hurt Chicker attı. Bir tane de Epic Upgrade Scroll aldık. Buradan 933K gelmiş. Bir M19K da böyle gelmiş. Gelmişken RPR'sini de yapalım.
Dediğim gibi bir tane Heartshaker, bir tane de Epic Upgrade Scroll attı. Şu Heartshaker'ı atalım şuraya. Slota gidelim, devam edelim, bırakalım. Güzel. Aa, 5M'i de bırakalım bankaya. 5M de kalsın. Evet, şöyle saatimiz 19.16 oldu. <laughs> Ben konuşmaya başlayınca. Evet, bizim kuşu gene aldım. İki tane Heartshaker atmış. Bir tane de şu Poison Essence'den attı. Şöyle çöpleri satacağım. Çöp doldu bayağı. Buradan tam tamına 1M. Buradan 819K. Ha, şunu da hemen koyalım. 921K oldu. Evet, bir çöp satmaya daha geldik. Üstümüz başımız doldu. Şunların hepsini bir satalım gene sizinle birlikte. Tam tamına yani 2 saat civarında bir şey üstümüz başımız doluyor ya. 1.5M'den fazla bir buradan geldi. Şöyle 2 saatte bir ya da her saat başı bir tane Heartshaker atsa çok tatlı olacak ama böyle de iyi tabii ki. Buradan da 1M geldi. Son iki çöpümüzü de alalım. Paramız 17M'i gördü. Şimdi 12 tane de Epic Upgrade Scroll oldu gördüğünüz gibi. Bir tane Repair Hammer çekeceğim. 4M'e şöyle bir tane Repair Hammer çekiyorum. 6M 250 kaymış Magic Puppet. Bunu buradan çekmeyeceğim. Onu pustan çekerim. Bir tane de Power Up Store çekelim. Tamam, 2 250. Tamam, her şeyimiz hazır. Tekrardan slota bırakıp sabaha gidebiliriz. Şöyle 180 dakika buradan, 726 dakikada buradan. Bakalım, üstümüz başımız gece yattığımız için dolacaktır. Bir ara uyanırsam gene bakarım da. Bakamasam da sadece Epic Upgrade Scroll ve Coins kassın. Problem değil. Bıraktık. Umarım KS'ye gelen giden olmaz. Sabaha görüşürüz artık. Tekrardan günaydın beyler bayanlar. Az önce üstümü boşalttım. Geldim arkadaşlar, slota gelmiştir. KS'ye. Ve iki kişiler. Tek kişi olsalar bir şey olmuyor da. Kutuyu alamıyorlar da. İki kişi olunca alamıyorsun abi. He, elle alırım. Ama onlar da ele geçerse zor. Şunun bilgisini vereyim ya. 36 tane Epic Upgrade Scroll olmuş. Ben biraz elle savaşayım. Öyle kuru kuruya slot bırakmak olmaz. Evet, benim slottan çıkma vaktim geldi. Ben biraz daha dolandım. Biraz daha KS attım arkadaşlara. Kutuları vermiyorum tabii ki ama arkadaşlar ısrarcı. Neyse, ben de biraz daha çöp kasmış oldum. 38 tane upgrade scroll kastık dünden beri. Çok çok iyi bir tutar. Şimdi bir hesaplama yaparız. 20 M paraya ulaştık. Evet kuşum. Dzeko. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Şöyle son gelen çöpler de 515K getirmiş bize. Başka da yoktu galiba. Aynen, bir bu kalmış. Şöyle ayırabiliriz. Şunlar minimum 2M ediyor zaten. 2, 4, 6 buradan.
21, 6 daha 27M. Bunlar da hadi şurası da 3M etmez ama 2M eder şurası da ya. 2M eder. 29 desen 38 tane 38 çarpı 450'den 17M'de burası artı 29 dediğimizde pardon 17 artı 29 dediğimizde 46M, 20-22 saat falan. 46M para. Abi bence çok iyi ya. Her türlü çok iyi. Masrafımız ne oldu? 2 tane mega binlik pot harcadık. Bir tanesi oyundan gelmişti zaten. Oradan gitti. Yani oradan bir masrafımız yok baktığında. Tek masrafımız raw masrafı. Evet, buraya kadar şu Vitality Ring'i aldık bir tane o ufak yaratıklardan. Bakalım bundan bir drop'umuz var mı? Artık ümidi kestim ben zaten ya. Herhangi bir drop alamıyoruz buradan. Atmıyor yani. Atmıyor. Tam 1.10 kastık XP olarak. Şimdi grup zindanına da gireceğim. Şu görev bitiyor. Şu görev bitiyor grup zindanında. Medusa ve Veteran Ork kesmemizi istiyor. Bunu bitirdiğimizde biz level alacağız bununla birlikte. Muhtemelen. Evet, Agatha ablamıza geldik. Şöyle 78 level'ımızı olalım. Aynen öyle. Görev bir tane daha açıldı. Tamam, henüz alamadık. Onu relok attıktan sonra alırız. Şöyle 5 taneyi verelim buraya. 2 milyar 757 milyon civarında bir XP kasmamız lazım. Devam. Maceramıza devam. Hemen şöyle Crystal Forest etkinliğine de girdik. Bakalım güzel sahne çıkarsa size burayı da paylaşırım. Şu kalkanı alayım, şunları bir sallayayım hemen. Falan filan. Inter Milan. Bakayım. Tamam. Hemen Mono'yu kesmişiz. Güzel.
Yeah. Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat. They don't want it, yeah. They scared of what I know. Told you the budget, yeah. I gotta get my
Hemen ona düştük bir tane şey. Şöyle kendimize kür alalım. Hemen AC'mizi atalım.
home on my back and they know. Trying to get on my line, cause the people I know. Manifest this here, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows.
Yeah, I'm on the way, tell 'em I don't play. Yeah, I'm on the move, trying to get my pay. I might just move on 'em, watch and pray. Yeah.
Gel buraya. Gel lan buraya. Öyle içimize girersen ölürsün. Hop, adam öldü. Adam öldü dahi. Kendime bir AC kaldırıyorum. Şu adama bir hel tutalım. Ölecek bak aptal. Bak bu da ölecek. Kaldırdım kaldırdım, yetişti. Bravo.
Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat. Yeah.
Yeah. Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat. They don't want it, yeah. They scared of what I know. Told you the budget, yeah. I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know. Trying to get on my line, cause the people I know. Manifest this here, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows.
Yeah, I'm on the way, tell 'em I don't play. Yeah, I'm on the move, trying to get my pay. I might just move on 'em, watch and pray. Yeah, I'm on the way, I'm on my way. Yeah.
Manifest this here, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows. Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat.
Attım ona. Yakaladım. Tamam ben de. Tamam o da bende. Kendime bir hel kaldırmam lazım. İndi o. İndi o. Ay kit yedim. Kit yedim. Tamam o da düştü. Düşürün onu da. Kitapsız vurdum adamları. Çok heyecanlı değil mi ya? <laughs> Ölme lan, ne çabuk öldün ya orada. Kaldırdım, kaldırdım 4K. Kaldırdım. Tamam sıkıntı yok. Bendeler. Hiç sıkıntı yok. Gel geri gel. Sana bir kür aldım. Hemen elini kaldırdım. Ölmeyeceksin. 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 Adamı ipten aldık. Ben öleceğim. Kendime bir kür. Şuna bir 3K, 4K. Ölmedi. Çok güzel. Buna bir kür aldım. Hemen aldım elini. Aldım kür sana. 4K elini de kaldırdım. Aldım sana da kür. Sana da kür aldım. Almadım. Tamam. 4K. Hayır ölme lan.
Aldım senin elini. Ulan aşırı keyifli ha. Bak. Sana 4K aldım, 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 aldım. Aldım, sana da 2K aldım. Kendime bir şey. Ölme lan dayı. Ölme lan dayı. Gel buraya. Hop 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 hop. Çok iyisin. Al sen kürünü. Hemen sana atayım ben. Tamam. Ölme sen. Ölme. Ulan adamı 80 candan döndürdüm bak. 80 candan. Attım ona DB'sini verdim. Tamam. Bir tane daha verdim. Ona da verdim. Ben öldüm. Ben öldüm. Kazandık be. Ulan helal olsun be. Çok keyifliydi. Çok zevkliydi be. Güzeldi. Bunun hepsini size yansıtabilirsem yansıtacağım. Güzel oldu. Üzerimizde bu bölüm için kasmış olduğumuz 25M gibi bir para vardı. Yani bir 30M falan vardı ama onun 5M ile Tomato Quick falan aldım. Zindanlara girdiğimizde kullanırım diye. Şöyle bir tane 10M Art Sword artı 1 aldım. Artı 5 yaptım onu az önce şurada. Aynen şurada gösterebilirim. Artı 5 yaptım. İyi, bir 10M de buradan kıtlamış olduk. Şöyle pazarımızı kurduk. Her şey satılırsa 42M 6, 42M gibi bir tutar gelecek üstümüze. Bakalım, bırakıyorum. Sabaha görüşürüz. Evet, pazarımızdaki her şey satılmış. Şöyle çok az bir şey kalmış. Warrior Elite Chest Plate'ler falan bile onlar kalmış sadece. Bu bölüm içerisinde paramız tam tamına 54 M'i görmüş. Bir bölüm içerisinde kastığımız parayı da tam olarak göstermiş oldum. 54M. 20-22 saat Poisonous Rock döndük sadece. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Çekilişler için yoruma herhangi bir şey yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.